Herkese merhaba. Bugün sizlere aile bağlarının sorgulandığı hikayelerden gizemli ölümlere, açıklanamayan olaylardan insan psikolojisinin karanlık yönlerine kadar uzanan, izlerken rahatsız edici bir merak hissi yaratan on psikolojik gerilim filmi önereceğim. Bu filmler korku sahnelerinden çok sizi koltuğunuza bağlayacak psikolojik gerilimleriyle öne çıkıyor. Eğer hazırsanız arkanıza yaslanın, anlatmaya başlıyorum. Listemizin ilk filmi iki bin yirmi yapımı Run. Film, doğuştan gelen sağlık sorunları nedeniyle hayatını tekerlekli sandalyede geçiren genç bir kız olan Chloe'nin hikayesine odaklanıyor. Chloe, tüm dünyadan izole bir şekilde eğitimini bile evde alan, tüm hayatını annesi Diane'in kontrolünde yaşayan bir gençtir. Günlük yaşamı tamamen belirli rutinlere bağlıdır ve bu düzenin merkezinde her şeyiyle ilgilenen, fedakar görünen annesi vardır. Ancak Chloe, annesinin kendisi için aldığı yeni ilaçların etiketinde küçük bir detay fark eder. Bu detay annesine duyduğu sarsılmaz güveni sorgulamasına neden olur ve olaylar yavaş yavaş farklı, daha karanlık bir yöne evrilmeye başlar. Chloe, annesinin onun için kurduğu bu mükemmel görünen dünyanın ardındaki gerçeği keşfetmeye çalıştıkça gerilim de tırmanır. Sıradaki filmimiz Avusturya yapımı Goodnight Mommy, yani Ölümcül Oyun. Bu film ikiz kardeşler Elias ve Lucas'ın geçirdiği estetik bir operasyon sonrası yüzü sargılar içinde eve dönen anneleriyle yaşadıklarını anlatıyor. Anneleri eve döndüğünde eskisinden çok farklı davrandığını fark ederler. Soğuk, mesafeli ve katı kurallar koyan bu kadın gerçekten anneleri midir? Çocukların kafasındaki bu soru işareti evin içindeki atmosferi giderek daha gergin bir hale getirir. Annelerinin kimliğinden şüphe duymaya başlayan ikizler gerçeği ortaya çıkarmak için tehlikeli bir oyunun içine girerler. Film, yavaş yavaş artan temposu ve yarattığı tekinsiz atmosferle izleyiciyi sonuna kadar koltuğuna bağlıyor. Üçüncü filmimiz iki bin on altı yapımı The Autopsy of Jane Doe, yani Jane Doe'nun otopsisi. Film, bir aile yadigarı olan morgu işleten baba ve oğulun bir gece yaşadıklarını konu alıyor. Şerif, onlara kimliği belirsiz, üzerinde hiçbir darp izi olmayan genç bir kadının cesedini getirir. Görevleri bu gizemli kadının, yani Jane Doe'nun ölüm nedenini sabaha kadar bulmaktır. İlk bakışta her şey normal görünse de otopsi ilerledikçe açıklaması zor, akıl almaz detaylar ortaya çıkar. Vücudun içindeki bulgular dışarıdaki kusursuz görünümle tamamen çelişir. Gece boyunca morgda yaşanan garip olaylar durumun sıradan bir otopsi olmadığını, doğaüstü ve karanlık bir güçle karşı karşıya olduklarını düşündürür. Listemizin dördüncü sırasında Darren Aronofsky'nin yönettiği ve oldukça tartışmalı bir film olan Mother, yani Anne var. Genç bir kadın, şair olan eşiyle birlikte onun çocukluğunun geçtiği ve yeniden inşa ettikleri evde sakin bir hayat kurmaya çalışır. Ancak bir gece kapılarını çalan beklenmedik bir misafir bu huzuru yavaş yavaş bozmaya başlar. Misafirin ardından ailesi de eve gelir ve misafir sayısı arttıkça ev kontrol edilemeyen bir karmaşaya sürüklenir.
Kadının tüm uyarılarına rağmen eşi bu yabancıları eve kabul etmeye devam eder. Ev adeta bir istilaya uğrarken filmde metaforik bir dille farklı anlam katmanları sunarak izleyiciyi rahatsız edici bir deneyime davet ediyor. Beşinci filmimiz Edward Norton'a ilk Oscar adaylığını kazandıran efsanevi bir yapım. Primal Fear, yani ilk korku. Çok saygı duyulan bir başpiskopos vahşice öldürülür ve olay yerinden kaçarken yakalanan, üzerinde kan lekeleri bulunan genç bir adam olan Aaron bir numaralı şüpheli konumuna gelir. Ünlü ve hırslı savunma avukatı Martin Weil, medyanın ilgisini çeken bu davayı üstlenir. Başta her şey açık ve net gibi görünse de Weil, Aaron ile konuştukça olayın göründüğünden çok daha karmaşık ve derin olduğunu fark eder. Dava ilerledikçe gerçek ve yalan arasındaki çizgi bulanıklaşır ve izleyici de kimin masum, kimin suçlu olduğunu sorgulamaya başlar. Özellikle final sahnesiyle hafızalara kazınan bu film adalet ve insan psikolojisi üzerine düşündürüyor. Sıradaki önerimiz iki bin yirmi dört yapımı yeni bir film olan Heretic, yani Aykırı. İnançlarını kapı kapı dolaşarak paylaşmak için yola çıkan iki genç Mormon misyoneri, bilgili, sakin ve entelektüel görünen bir adamla tanışır. Adam onları içeri davet eder ve inançları üzerine bir sohbete başlarlar. Başta sıradan ilerleyen bu sohbet zamanla rahatsız edici bir hal alır. Adamın sorduğu sorular ve kurduğu mantık oyunları gençlerin inançlarını ve bildikleri her şeyi sorgulamalarına neden olur. Evden ayrılmak istediklerinde ise bunun o kadar da kolay olmayacağını anlarlar. Ev, gençler için psikolojik olarak zorlayıcı bir labirente dönüşür ve adamın niyetinin ne olduğu belirsizliğini korur. Yedinci filmimiz, yapımcılığını Guillermo del Toro'nun üstlendiği İspanyol gerilimi The Orphanage, yani Yetimhane. Laura, çocukluğunun en mutlu yıllarını geçirdiği sahil kenarındaki eski yetimhaneyi satın alıp, hasta çocuklara bakım evi olarak yeniden açmak için kocası Carlos ve evlatlık oğlu Simon ile birlikte oraya geri döner. Kısa bir süre sonra Simon'un hayali arkadaşlarından bahsetmeye başlaması, başlangıçta masum bir çocuk hayal gücü olarak görülür. Ancak bir gün yeni evin açılış partisi sırasında Simon aniden ortadan kaybolur. Bu beklenmedik olay, Laura'yı geçmişte bu yetimhanede yaşananları ve oğlunun anlattığı hayali arkadaşların ardındaki sırları yeniden sorgulamaya iter. Film, hüzünlü atmosferiyle gerilimi birleştiren oldukça dokunaklı bir yapım. sekizinci sıradaki filmimiz The Night House, yani Gece Evi. Eşinin ani ve beklenmedik kaybının ardından büyük bir yas sürecine giren Beth, onun kendisi için inşa ettiği göl kenarındaki evde tek başına kalmaya karar verir. Ancak geceleri evde açıklanamayan sesler duymaya, tuhaf olaylar yaşamaya ve kabuslar görmeye başlar. Başta bunları yas sürecinin bir parçası olarak görse de olaylar arttıkça kocasının ondan sakladığı karanlık sırlara dair ipuçları bulur. Evin geçmişine ve kocasının gizli hayatına dair keşfettikleri Beth'i hem yas süreciyle hem de öğrendiği rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmek zorunda bırakır.
Film, yas ve gizem temasını oldukça başarılı bir şekilde harmanlıyor. Dokuzuncu filmimiz izlemesi oldukça zorlayıcı bir yapım olan We Need to Talk About Kevin, yani Kevin hakkında konuşmalıyız. Başarılı bir seyahat yazarı olan Eva, özgür ruhlu hayatından vazgeçerek anne olmaya karar verir. Ancak oğlu Kevin doğduğunda annelikle ilgili beklentilerinin gerçeği yansıtmadığını acı bir şekilde fark eder. Oğluyla bir türlü bağ kuramaz ve Kevin bebekliğinden itibaren annesine karşı tuhaf bir düşmanlık besler. Yıllar geçtikçe bu durum daha da belirgin hale gelir. Film, geçmiş ve bugün arasında gidip gelerek Eva'nın oğlunun neden olduğu büyük bir trajedinin ardından hem kendisini hem de geçmişte verdiği kararları sorgulamasını anlatıyor. Annelik, suçluluk ve doğa mı yetiştirme mi ikilemi üzerine oldukça sarsıcı bir film. Ve listemizin sonuna geldik. onuncu ve son filmimiz yönetmen Michael Haneke'nin kendi filmini yeniden çektiği Funny Games, yani Ölümcül Oyunlar. Tatil için göl kenarındaki yazlık evlerine giden bir aile, komşularına ait olduğunu söyleyen, son derece kibar ve nazik görünen iki gençle tanışır. Yumurta istemek için kapılarını çalan bu gençler, başta sıradan bir karşılaşma gibi görünse de gitmeyi sürekli reddederek ailenin sabrını zorlamaya başlarlar. Bu durum kısa sürede aile için psikolojik açıdan dayanılmaz, acımasız ve sadistçe bir oyuna dönüşür. Film, şiddeti göstermekten çok, yarattığı gerilim ve belirsizlik hissiyle izleyiciyi sürekli rahatsız eder ve rahatsız edici sorular sormasına neden olur. Evet, tüyleri diken diken eden on psikolojik gerilim filmi listemizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu filmler ani korku anlarından çok yavaş yavaş işleyen, zihninize sızan ve sizi uzun süre etkisi altında bırakan yapımlar. Eğer bu filmlerden bazılarını izlediyseniz sizi en çok hangisinin etkilediğini yorumlarda bizimle paylaşın. Henüz izlemediklerinizi de listenize eklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda hangi tarzda film önerileri görmek istediğinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.